E, ikincisi e, orada ben zaten biliyorsam ya da fikir yürütüyorsam bitiyor almama ihtiyaç yoksa vermeyebilir. Vermek zorunda oldu. Bir doksan, tamam bir doksan ama bir dakika bölüyorsun beni, ben konuşamıyorum bir şey.
Vermek zorundalığı, zorundalığı ayrı. Konuş, buyur.
Evet. Peki.
doksan saniyeyi vermişler bize. Kayınvalidelerimiz bir şeyler söylesin diye. İhtiyaç varsa söylerler, ihtiyaç görmezse hiçbir şey söylemez. Görmedi ki söylemedi.
Benim bilmediğim senin iyi bildiğin bir konu yap. Ama bu sana bunu da demiyor. Öyle kayınvalideciğim böyle duruyor.
O benimle de alakalı. O karakteri gereği sessiz, sakin ve ben karakterim gereği çok konuşan ve böyle car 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 böyle çat çat söyleyen.
Yok yok hayır. Karakterden bah- şimdi ha, konuşturmuyorsun. Kayınvalideyi konuşturmuyor. O, o ayrı bir şey.
Tamam, başka bir yere girmeye çalışıyorsunuz
Biz konuşmadan
Sen girdin
burada.
anlaşıyoruz.
konuya, ben orada değildim ki.
Hayır, başka bir yere girmeye çalışıyor.
Ama sen konuyu
Ben şu an
Evet.
baş, ben onu demedim.
karakterimden ve karakterinden bahsettim.
Şu an kayınvalidemi bile
Siz de
Tamam
dinlemedim yani.
diyorsunuz ki konuşturmuyorsun.
hayatım.
Ben öyle konuşturmayan, kayınvalidemi böyle kenarda bırakan bir tip değilim.
Ama kayınvaliden adına konuşuyorsun sen. Sen bak susturdun kayınvaliden adı.
Ezdirmem kayınvalidemi.
Ha, hoş geldin Güler Hanım.
Aşkım
Bir
Çok güzel söyledi, niye?
biz konuşmadan da anlaşabiliyoruz.
Güler.
Çok güzel söyledi. Tebrik ederim Cansucuğum seni.
Güler Hanım hoş geldin.
Çok güzel söyledi.
Güler Hanım'ın değişik versiyonu Cansu Hanım'da.
Olabilir, biz böyleyiz.
Hayır, ezdirelim mi?
Memnunum hayatımdan.
İstediğiniz mi bu? Ya da siz alışkınsınız bizden de onu mu bekliyorsunuz?
Ne münasebet. Ne münasebet ya, bizim öyle bir şeyimiz yok.
Öyle bir şey yok. Sen
İkimiz de güçlü karakterleri.
E neden böyle bir şey söylüyorsunuz o zaman?
Hayır sen bir eziklik, sen kayınvalideni ezik gör.
Tabii ki savunacağım kayınvalidemi ve tabii ki karayacağım. Benim, benim onunla bir problemim yok çünkü. Diyorum.
Kayınvalideyi ya da kayınvalide gelinini savunursa demek ki orada bir ezik bir pozisyon var.
Bunun eziklikle bir
Güler Hanım'da da olduğu gibi.
Tamam, doğru.
alakası yok. Biz birbirimizin arkasında çok fazla durduğumuz için bununla ilgisi var. Ama siz böyle ilişkiler görmediyseniz eğer bugüne kadar gelin ve kayınvalide arasında e, görmüş olursunuz siz de.
E B şıkkını siz de görürüz. A şıkkını görmüşsünüz. Bir yerde B şıkkını görürüz siz de.
Evet.
Neyse bugünün yarını da var.
Şimdi bir bu bir ikinci V T R'mizi izleyelim. Zaten bu konuya geleceğiz zaten. Bir izleyelim. Sevgili Hanımcığım biraz konuşun bakalım kayınvalidelerimizi nasıl buldunuz?
Canım.
Siz çok şekerler ama hırslılar mı?
Çok güzeller, çok şekerler.
Hırsları mı var?
Ya olacak, herkes de hırs olacak.
E sizde hırs yok mu acaba?
Sonuçta buraya kazanmaya geldik yani.
Evet.
Herkes öyle değil mi? Cansu'dan beklentim çok büyük.
Öyle mi?
Çok gerçekten hamarattır. Eli çok lezzetlidir.
Hı.
Dili de çok lezzetlidir.
Seniye Hanım'ın gelini de bıcır bıcır döverek, sizinki sizi severek bastırmış. Diyelim ki de yumuşakmış, sever, severek.
Hayır hayır, Arzu kesinlikle öyle bir insan. Kabul etmiyorum.
Ben de kabul etmiyorum. Bizde bastırma yok.
Hayır.
Pek sakin gördüm sizi.
<laughs> Gerçekten yok.
Gelin daha bıcır bıcır, daha böyle hareketli.
Aynen, ben daha sakinim.
Hep çünkü siz yapar benim gelinim eder, gayet teslim olmuş pozisyondasınız.
Çünkü çok güveniyorum.
Relax. Çok.
Evet, gerçekten çok güveniyorum.
Ben de güveniyorum, kesinlikle güveniyorum ama bu kadar rahat olamam.
Aynen. Niye? Güvendiğim için rahatım.
Rahat olamam bu kadar. Hayır.
<laughs> Tabii ki.
Ama benim gelinime kim rakip diyebilirsiniz?
Kim rakip diyebilirim.
Hı.
Yani sizin gelininiz biraz dişli geliyor bana.
Bana mı dediniz?
Olabilir mi?
Ha, benim gelinim. <laughs> Sizinkisi pes edecek gibi geldi bana.
Hiç sanmıyorum.
Siz bir kötü puan verin, bir bir verin bakalım ne olacak. Size nasıl davranacak çok merak. Ya da siz nasıl bir tepki vereceksiniz?
Allah aşkına.
Bu konuyu konuşmuşsunuz zaten.
Yani ben başlayayım direkt. Gayet düşük bir puan verdi ve birbirimize öpücük yolladık. Bu da Hüsniye Hanım'a cevabını vermiştir galiba diyorum.
Kaldırıyorsunuz. Kaldırın, kaldırın. Ve iki puan Cansu. Gelinize iki puan verdiniz. <laughs> Ama bir de öpücük verdi.
Daha bu e, maçın birinci raundu.
Yok, ikinci günde, beşinci günde, ikinci haftada, beşinci haftada bir kere ağzımı açma.
Her gün bir verse aynısını yapacağım mı?
O kadar diyorum size.
Şapka çıkarırım önüne.
Bir kere ağzımı açma.
Süpersin. Tebrik ederim.
Zaten siz buraya o zaman yemek yapıp yarışmaya gelmiş olmuyorsunuz.
Vardır bir bildiği derim.
Bir hırsınızın olduğunu görmüyoruz.
Alakası yok.
Demek ki siz buraya kendinizi göstermeye geldiniz. Ondan sonra hani birbirinize saygı öpücüklerle gideceksiniz herhalde.
Ama bak şöyle bir şey var.
Ben onu algılıyorum.
Senin kayınvalide gelin anlayışın farklı ki benimki sana garip geliyor. Ben her gün bir verse de, ay bir dakika, ben her gün bir verse de aynı şekilde öpücüğümü yollarım diyorum.
Yo, ben de gönderiyorum.
Bu sana absürt geliyor. Bunda anormal bir şey yok.
Neden gelmesin? Çünkü neden?
Neden kızayım?
Ben soruyorum, hakkımı arıyorum.
Ama diyorsun ya damak tadı.
Hakkımı ar- evet hakkımı arıyorum ve bu isterse kayınvalidem olsun, isterse diğer kayınvalideler olsun, hakkımı ararım.
Ama diyorsun ya damak tadı.
Ben hakkımı her şekilde ararım.
E tamam, o zaman kendinle çelişiyorsun şu an. Dedin ki ben sizin işte damak tadınızın olduğunu düşünmüyorum, anladığınızı düşünmüyorum.
Ben öyle düşünüyorum. Belki ileriki zamanlarda değişecek.
E tamam, o zaman olmadığını varsayalım ve bana her gün bir verdiğini varsayalım. O zaman da damak tadınız kuvvetliymiş olacak değil mi?
O gün gerçekten lezzetli yemek yapmışsam ve beş vermişseniz kesinlikle.
Tamam.
Ama eğer ben zaten yaptığım e, yemeğin lezzetsiz olduğunu ben de farkındaysam saygı duyuyorum. Diyorum ki hani hak ettim diyorum.
Sen her gün yaptığın yemeğin lezzetli olduğunu iddia ediyorsun zaten.
Sizin gelin, gelin işte kayınvalideye kötüyse kötü diyecek, kayınvalide geline kötü diyecek. Böyle görmüşsünüz. Ben eğer karşımdaki annem olsaydı ve bana bir verseydi anneme burada çemkirirdim.
Aa,
Ama karşımdaki kayınvalidem ve ben bu saygıyı bozmadan ve asla kötü niyet taşımadan...
Sen öyle bir şey mi hissediyordun Cansucuğum? Yani gelinlerde öyle bir şey mi seyrettin, gördün?
Nasıl? Evet öyle, öyle. Herkes bir şekilde bir yerde böyle bir çatışma, bir art niyet olduğunu düşünüyorum.
Çemkiriyorlar mı diyorsun?
Ben gelin kaynananın suyundan gelir lafına çok inanırım.
Evet.
Onun kalbi nasıl temizse benimki de öyle. Ben ona nasıl bakıyorsam o da bana öyle bakıyor.
Tamam, biz zaten
Bir de verse helal olsun.
çemkirmek ne demek Allah aşkına? Biz, siz diyorsunuz ya ben yaptığı her şeyi e,
bizimle öyle bir durumumuz yok.
Yok çem, çemkirmek olarak değil, böyle bir zıtlık olacak illa gibi bir düşünceniz var.
saygıyla hak
Hayır.
Olmaya da bilir.
zıtlık
Siz
Yarışma ortamı bak,
olacak diye değil, kesinlikle
görmemişsiniz ama
yarışma.
değil.
görmemişsiniz. Mükemmel bir gelin kayınvalide ilişkisi görmemişsiniz.
Mükemmel. Ben mükemmeli arayan insanla bir şey konuşamam. Çünkü ilk önce mükemmel olmadığımı biliyorum ve mükemmel olmaya çalışıyorum. O da mükemmel değil, o da mükemmel olmaya çalışıyor.
Hiç kimse mükemmel değil ki.
Yani mükemmel tavırlar görmemişiz biz, bize iyi.
Hiç kimse dört dörtlük değil
Hayır, kendileri öyle
Ama öyle söyledi,
ki.
söylüyorlar, mükemmeliz biz diyorlar.
biz mükemmeliz diyor.
Bir de
Siz de aynısını yaptınız.
Biz mükemmeliz demiyorum. Bizim aramızdaki ilişki mükemmel diyorum.
Allah Allah.
Her şey güzel. Gelelim puanlara. Bugün hangi gelinimiz kaç puan aldı? Günün birincisi hangi gelinimiz? Günün en düşük puan alan gelini hangisi?
Efendim, sevgili gelinler, sizi şöyle bir ayağa alayım efendim. Bu arada e, sevgili seyirciler, e, sevgili kayınvalideler, sevgili gelinlerimiz, programımıza katılmak istiyorsanız kanal d nokta com nokta t r adresine başvurabilirsiniz. Efendim, bugün gelelim günün en düşük puan alan gelinine. Günün en düşük puan alan gelini sekiz puanla Emel. Biliyor muydun? Anlamış mıydın?
Yani tahmin ediyorum, üç tane bir var sonuçta. Fatih Bey, şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Artık kendimden şüphe etmeye başladım. <laughs> Niye böyle lezzetli olmuyor diye.
Neden şüphe etmeye başladın?
Ama sevgili, Sevgili Hanım'a çok teşekkür ediyorum beş verdiği için.
Efendim? Evet.
Ee, evet, niye lezzetli olmuyor, niye yapamıyorum falan diye ama.
Kendinden mi şüphe etmeye başladın? Niye? Ama bu heyecandan. Demek ki bir sorun var.
E, ama bu düşüşün bir yükseliş olacağına ben eminim. İnşallah yarın daha güzel olacak.
Ve üçüncü sırayı, üçüncü sırayı on puanla, üçüncü sırayı on puanla Hatice. Hatice, haftaya biraz kötü başladın bugün sen.
Kötü başladım, evet. Farkın. Ben kendim iyiyim ama yani bu damak tatları yüzünden kötü başladım gerçekten.
Evet, belli olmaz. Biliyorsunuz, siz yaşadınız.
Evet.
Tecrübelisiniz. Puan durumu değişebilir.
Evet.
Haftaya sonu bakalım ne olur. Geldik ikinci sıra ve günün birincisine. Cansu mu, Arzu mu? Günün birincisi on dört puanla Arzu.
Ay çok teşekkür ederim hepinize.
Arzu günün birincisi oldu.
Teşekkürler.
Ve Cansu
Şimdilik. <laughs>
İlk günümüz.
on bir puanla ikinci sıraya aldın.
Ya bir şey de açıklamak istiyorum. Şimdi ben seyircilikten yarışmacılığa geldim ya. Ekran başında bakarken şey oluyor. Hani siz puanları söyleyeceksiniz ya. Hani biz zaten biliyormuşuz da niye böyle şaşırıyormuşuz gibi bir izlenim oluyor izlerken ama gerçekten burada o puanlar neydi, nasıldı bilirim dedim ama yok, unuttum.
İz, te, iz, televizyonda mı?
Arzu günün birincisi oldu. Evet, e, bugün de çok zaten sessizdi. Demek ki onun da sessiz olması gerekiyormuş ki bir şeyleri yapabilsin. Konuşarak bir şeyleri yapamıyormuş. İlk günün azizliğine uğradım diyorum. O yüzden Arzu birinci oldu. Bundan sonra ben birinci olacağım.
Ekran başındaki izleyicilerimiz Gelinim Mutfakta bugün bu kadar. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hepinize sevgiler.